Merhaba arkadaşlar. Günümüzde birçoğumuz ciddi ilişki yaşamakla ilgili problemler yaşıyor ve bağlanamadığımızı ifade ediyoruz. Veya bize bağlanamayacak bireyler çektiğimizi, ilişkilerimizde terk edildiğimizi, ayrıldığımızı dile getiriyoruz. Peki arkadaşlar, ben neden bağlanamıyorum veya bana bağlanamayacak bireyleri neden çekiyorum? Çünkü arkadaşlar, benim bağlanma sorunumun arkasında yatan kocaman bir kaybetme korkum var. Bu kaybetme korkumdan dolayı kendime koruma kalkanı oluşturuyor ve bağlanmayla ilgili sorunlar yaşıyorum. Çünkü bağlanmak demek benim için kaybetmek, bağlanmak demek benim için üzülmek oluyor. Ve ben burada kendimi koruma altına alarak bağlanmamaya giderek bağlanma sorunu yaşıyorum. Peki arkadaşlar, bu sorunları neden yaşıyorum? Nereden kodluyorum? Ayrılmış bir anne babadan kodlayabiliyorum. Terk etmiş bir babadan kodlayabiliyorum veya terk eden bir anneden kodlayabiliyorum. Çünkü benim için ilk ciddi ilişki anne ve babamın ilişkisiydi. Ben burada ilk ciddi ilişkide terk eden bir baba görünce veya terk eden bir anne görünce benim için ilişki kayıp oluyor. Ciddi bir ilişki kaybetme demek oluyor. Ben de ciddi bir ilişkiye karşı koruma kalkanı oluşturarak kendimi bağlanma sorununun içerisinde buluyorum. Veya da benim kendi yaşadığım ilişkilerde ilk ilişkilerimize gidelim. İlk ilişkilerimizde aldatılma teması, terk edilme teması, hakarete uğrama teması gibi yıpratıcı ilişkiler yaşadığımda, çünkü ben ilk ilişkimde ilişkime ciddi boyutta baktım. Terk edilme teması yaşadığımda veya aldatılma teması yaşadığımda burada ben ciddi ilişkiyi üzülme, acı, travmatik bir şey olarak kodluyorum. Bundan dolayı bağlanma sorunu geliştiriyor ve günümdeki ilişkilerimde bağlanma sorunu yaşıyorum. Bundan dolayı ciddi ilişkiler çekemiyorum. Ciddi ilişkiler çekince üzüleceğimi, kaybedeceğimi düşünüyor. Burada sınırlandırılacağımı düşünüyorum belki de. Bundan dolayı böyle bir kalkan oluşturarak kendimi günübirlik ilişkilerin içerisinde buluyorum. Bunları tercihim sanarak günübirlik ilişkilerin içerisinde bulunuyor veya da ben tercih etmesem bile benim kodlarımdan dolayı bana bağlanamayacak bireyleri çekerek terk edilme temasını yaşıyorum. Yine benim kodlarıma hizmet ediyor. Çünkü ben terk edilen bir babanın kızı, terk etmeyi kodlamış bir kız çocuğu olarak veya ilk ilişkilerimde terk edilerek ilişkiyi terk edilme teması olarak gördüğüm için beni terk edecek bireyleri çekmeye devam ediyorum. Buradaki dönüşümü arkadaşlar bilinçaltı boyutta koçluk desteğiyle sağlayarak hayatınızda ciddi ilişkileri çekerek dönüşüme gidebilirsiniz. Bağlanmayla ilgili sorunlarınızı aşarak hayatınızdaki mutluluk gemilerine binebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.